BOLU'DA elektrikli bisiklet kullanan alkollü adam çevirmeye takıldı ve ceza yiyeceğini anlayınca itiraz etmeye kalktı. Pişkin sürücü dersini bakın kimden nasıl aldı?
Bu bisiklet ya. Nasıl bisiklete ceza yazılıyor ya?
Bunu ehliyetsiz kullanabilirsin. Ama alkollü kullanamazsın.
Bana koymuş ya.
Suçu kendinde değil, yediği cezada aradı.
Alkollü eşek bile kullanamaz. Hayır. Bisiklet bu, hayır. Bisiklet bu, bak pedallı.
Polis ekibinin sabrını sınadı.
Alkollü olarak ceza yemeyeceğin tek şey ne biliyor musun?
Anlaşıldı efendim. Bu Akbaba sokaktaki çevre rahatsızlık veren şahıs konusuyla.
Tabii. Anladın?
Elektrikli bisiklet bu. Alkollü eşek bile kullanamaz. Hayır.
BOLU'DA elektrikli bisikletiyle seyir halindeki adam çevirmeye takılmıştı. 1.54 promil alkollü olduğu anlaşılınca isyan ve itiraz şovuna başladı.
Evet.
Alkollü araç kullanmaktan işlem yok.
Ya ne? Bu bisiklet ya. Nasıl bisiklete ceza yazılıyor ya?
Alkollü olarak bebek bisikleti bile süremez.
Daha da öfkelenip zeytinyağı misali üste çıkmaya kalktı.
Motosiklet tamircisiyim.
Beyefendi, ben trafik polisiyim, bu işin uzmanıyım.
Hayır. Ben de motosiklet, ben de uzmanıyım. Ben motosiklet tamircisiyim.
Tamam.
Bu araç değil bu. Bu bisiklet bu.
Bu araç. Beyefendi, bu araç alkollü kullanamazsınız.
Hayır abi, bu bisiklet bu ya.
Bize zorluk çıkar.
Hayır hayır. Bu bisiklet bu.
Zorluk çıkarırsan.
Daha önce de iki kez alkollü araç kullanmaktan ceza yediği öğrenilen sürücüye 18.677 lira ceza yazıldı.
Canınız sağ olsun. Önemli değil. Ben bu cezayı da öderim. Size bir şey olmasın inşallah.
Aleykümselam.